Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram'da en ucuz ve en kaliteli takipçi paneli sizlere tanıtacağım. TR paneli arkadaşlar. Site linki sizlere aşağı vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Biz şurada get butonu aktif, yani WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şurada da 3 noktaya tıkladığınız zaman kayıt ol var, giriş yap var, blog var, servis listesi. Şurada 3 noktaya tıklıyorsunuz, kayıt ol. Kullanıcı adı, adınız, soyadınız, mail adresiniz, telefon numarası ve 2 defa şifre vuruyorsunuz. Bu kadar. Geri geldiğimiz zaman da giriş yapacaksınız. Benim hesabım olduğu için ben giriş yapıp geliyorum. Gelecek. Burada WhatsApp butonu var. Burada da güneşe basınca sabah oluyor, aya basınca gece oluyor. Burada da ayarlar var. Burada da kapatma var. Burada 3 noktaya bastığınız zaman da kullanıcı sözleşmesi, IP var, SMM kiralama var, referans daveti var, destek merkezi var, bakiye yükleye var. Basıyoruz. İnternette biraz sıkıntı var. Papara ile ödeme var. Kredi kartı ile ödeme var. Tekrar geliyorsunuz. Siparişlerim var, servis listesi var. Yeni siparişe basıyorsunuz. Biz bugün Instagram takipçi alacağız. Geliyorsunuz aşağı. Önerilen kaliteli servisler burada var. Instagram bütün kategorileri mevcut, servisleri mevcut. Twitter var, YouTube var, TikTok var, Spotify var, Telegram var, LinkedIn var, Like var, Discord var. Bunlar. Ben hemen Instagram garantili alayım. Hemen basıyorsunuz. Bu arada fiyatlar ucuz arkadaşlar. Şöyle ben bundan alayım. Linki yapıştırıyorum ben. Miktar 100 tane olsun. 100 tanemiz zaten 5 TL yapıyor. 100 tane sipariş veriyoruz. Evet, sipariş verdik. Oldu. Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik biz. Burada yani bütün kategoriler mevcut, bütün servisler de mevcut. Videomuz bu kadardı. Lütfen bu panele gelin, ziyaret edin. Servislere bakabilirsiniz. Her şey ucuz ve kaliteli. Videomuz bu kadardı. Lütfen like ve abone olmayı ve yorumlarda hangi video istiyorsanız lütfen belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.